Selam millet, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte tekrardan video ile karşınızdayım. Bu videomuz diğer videolardan farklı olacak biraz. Biten claim videosu değil. Bu sefer claimleri siz koşacaksınız. Evet, bu videoyu izliyorsanız şu an bu video yayınlandıktan beş dakika veya on dakika sonra Discord sunucumda. Discord sunucum açıklama kısmında mevcut. Discord sunucumda bu videoda izleyeceğiniz hazine claimlerin koordinatları paylaşılacak. Bu videoyu muhtemelen otuz Ağustos'ta değil mi? Yani otuz Ağustos saat on yedi sıfır sıfırda paylaşılır. on yedi on gibi de Discord sunucusunda koordinatlar paylaşılır. Veya on sekiz sıfır sıfırda Discord sunucusunda koordinatlar paylaşılabilir. Ona göre haberiniz olsun. Bu videoda izleyeceğiniz hazineleri sizler gidip alacaksınız. Sizlere biraz hazine bırakacağım. Neyse, hadi mekanları ayarlamaya geçelim. Evet, şimdi ilk mekanı ayarlamak için öldürdüm kendim. Farklı bölgede yeniden doğ dedim. Şöyle slash bir E C çekeyim. Şöyle bir setlenelim hatta şurada. Yerin altına yapacağız. Denizin <laughs> yanında doğmamız çok güzel oldu. Bayağı O P oldu. Çünkü hazine bu sonuçta. Yani denizin kıyısında daha hoş olur gibisinden düşünebiliriz. Şimdi şöyle biraz şuraları kırmak istiyorum. Kum taşlarını bir kıralım. Hatta şu kum, kum taşlarını şöyle alayım ben. Şöyle ayarlayayım. Kimse bilmesin. Kazmayı da ipeksi yaptım ki çok fazla belli olmasın diye. Hemen şöyle şuraları bir kapatmak istiyorum. Tamam mı hocam? Hop. Ondan sonra tık tık. Ah, nasıl koyamam? Tamam. Şimdi üst tarafımız kapandı. Hemen şu koordinat koordinatlar kapalı zaten bu videoda. Dediğim gibi Discord sunucusuna gelerek koordinatları şu an ekranda çıkmıştır zaten. Discord sunucusunda ee, göreceksiniz. Bu kanala girerseniz görürsünüz zaten. Ben şu ilk claim'i yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk mekanımız bitti. İlk mekan gördüğünüz gibi böyle bir elmas bloklar içerisinde. Bunlar bu arada elmas blok, haberiniz olsun. Elmas bloklar içerisinde e, bir yer ve içinde geniş bir sandık var bir tane. Geniş sandığın içinde de iki tane guardian spawner var. Böyle on tane yer yapmayı düşünüyorum. Aynı bu şekilde on tane farklı dünyalara, farklı koordinatlara böyle yer yapmayı düşünüyorum. Ee, neyse ben ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu claimleri de yaptıktan sonra, ki zaten hepsini kısa kısa görürsünüz. Hani yaptıktan sonra şöyle böyle bakıp bir içini gösteririm. Ee, görürsünüz. Dediğim gibi video yayınlandıktan bir saat sonra muhtemelen aynı. Şu an, şu an karar verdim. Video on yedi sıfır sıfırda paylaşılacak. Ee, koordinatlar ise Discord sunucusunda on sekiz sıfır sıfırda yayınlanacak. Haberiniz olsun. on sekiz sıfır sıfırda yayınlandıktan sonra koordinatlara alıp ilk giden, yani bu mekana ilk gelen hem elmas blokları hem de geniş sandık içindeki guardian spawnerları alacak. Claimli değil bu arada. Şurayı tekrar göstereyim. Hiçbir şekilde claim yok. Bomboş mekan. Bomboş bir mekan. Dediğim gibi koordinatlar bir saat sonrasından yayınlanacak.
Evet arkadaşlar, hazine videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bu sefer ben koordinat değil, sizler bu sefer koordinat koşuyorsunuz. Koordinatları tekrar tekrar söylüyorum ki anlayın. on yedi çift sıfırda video paylaşılacak otuz Ağustos. Aynı gün otuz Ağustos on sekiz çift sıfır video yayınlandıktan tam bir saat sonra on sekiz çift sıfırda bu hazinelerin koordinatları dünyalarıyla bir şekilde paylaşılacak. Ee, Discord'daki kanal da zaten şu an ekranda vardır. Şu an ekrandaki kanalda dediğim gibi on sekiz çift sıfırda paylaşılacak. Discord'a gelen arkadaşlar, YouTube kanalımda bildirimleri açan arkadaşlar öncelikli olacaklar. O yüzden size bu tarz etkinlikten yararlanmak için kanalıma abone olup ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın ve kanalda bildirimleri açın unutmayın. Çünkü bu videoyu ilk izleyenler, ilk bir saatte izleyenler muhtemelen sizlerden önce almış olacaklar. Yani bu videoyu iki üç saat sonra izleyen arkadaşlar muhtemelen kaçırmış olacaklar. Ama daha kapsamlı bir şekilde yapacağız. Hani bu son değil. Hani ilk olduğu gibi son değil. Bunun devamı gelecek. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki <laughs> videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.